<clears throat> Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hangi hikayeyi seslendireceğim? Bakalım bakalım. Sanırım yeni yeni gelen hikayelerden çoğunu bitirmiştik. Yani birçoğunu bitirdik. KALİ yarım kaldı. Ben bu KALİ'yi tamamlayayım. Bu gece bunu yapalım. Ama öncesinde baş meleklerden başlıyorum. Küçük bir giriş yapalım. Baş melek Raziel. Raziel'in adı Allah'ın sırrı demektir. Onun Allah'ın tahtına öylesine yakın oturduğu ve bu sayede tüm ezoterik sırları bildiği, duyduğu söylenir. Onu simya, spiritüel değişim yani gerçek simya, geçmiş yaşamları şifalandırma ve yaratma konusunda yardıma çağırabilirsiniz. Geceleri uykuya dalmadan önce Raziel'in sizinle uykunuzda çalışmasını isteyebilirsiniz. Siz sabah hatırlamasanız da o size öğretmenlik edecektir. Yalnız dikkat. Bazen bu iş son derece yorucu olabilir. Sabahları dinlenmiş değil, çalışmış gibi hissedebilirsiniz. Evet. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Talya, Eray, Nuray, Horisaya, Elisa, Asel, Nisa, Lalayla, Sümeyye Sıkıldım, T. Kok, Kitty, Bilinmeyen, Semanur, Buse, Only Poison, Dream, Asel, Çiçek, <laughs> Aydan, Monika. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Angels'cum selamlar. Queen, hoş geldin. Amnesia, hoş geldin. Little, hoş geldin. Lalayla burada. Sen de hoş geldin. R, Irmak. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir her biriniz. Naif Mamicim hoş geldin. Aa Pericim hoş geldin. Sefalar getirdin. <laughs> Sana hemen işaret destemi kullanarak 3 kart çekeyim o zaman. Gözlük yamulmuş. Abloş. Yamulsun, bir şey olmaz. Ben rahatım. Önemli olan rahat görmem. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de, teşekkürler. Abla KALİ var. Evet, KALİ'yi yarım bırakmıştım ya ta ne zamandır ki ilk oynadığımda KALİ oynayacağım demiştim. Ona rağmen. Bakalım bu bölümü tamamlayalım. Tamamladıktan sonra bakacağım. Bakalım Peri benim aracımda ne duymalı ona bakalım hem.
Mesajlar yine popüler mesajlarda kalmış. Aslında ben öyle yapmıyorum. Kendisi öyle oluyor. Bence bir şey değişmiyor ama hadi öyle yapayım. Evet. Pericim, senin için çektiğim ilk kart ki daha önce de hep sana bunu çekiyordum. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ediyor. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilirler. İlki bu. İkincisi çok güzel. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor. Ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Ve bir diğeri barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Ve arkasında da bir güvercin. Aman nereye tutuyorum. Çok güzel. Umarım senin için anlamlı mesajlar olmuştur Pericim. Ablacığım bir tarafı askıda kalmış ne demek ya? Ha. <laughs> Ay ne kadar dikkatlisiniz arkadaşlar ya. <laughs> Ha ben vampir yani Gizem, sadece ismimi değiştirdim. Tamam tatlım. Canlıya beğeni atalım. Evet, canlıyı beğenen arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum canlı yayını. Ceren selamlar, hoş geldin sen de. Ama hangisi şimdi? <laughs> Değil mi? <laughs> İnsana öyle bir oluyor. Acaba hangisi falan diye. Hangisini istiyorsan, hangisini düşünmesini istiyorsun o. <laughs> Şarkıyı ya Çiçek şarkı Instagram'da yok. Ondan sonra burada da birkaç tane çıktı. Sen kimin söylediğini söylemediğim için ben birkaç tane dinledim. Anlamadım. Yani tam çok yakışıklıyım, çok karizmatiyim isimli bir şarkı yok. O yüzden emin olamadım hangisi olduğuna dair. Sen bana tam isim ve söyleyeni de yazarsan daha nokta atışı olur. Yakışıklı doğum haritamı inceliyorum. Kafana takılan bir yer var. Ne olduğunu çözemedim. Ya doğum haritası zaten öyle kolay kolay çözülebilecek bir şey değil Aselcim. Şarkıyı dinledim işte. Tam da Dracula oynuyordum. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Kali Karanlığın Sesi.
Amala Hindistan'daki gezilerinde yardımcı olacak Ratan adında bir rehberle tanışır. Soruşturma devam ederken Amala diplomatla ilgili garip bir şeyler olduğunu fark eder. Zaten bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, bu kaçıncı bölüm? İkinci bölüm mü şu an? İkinci bölümü biz yarısını ben, yarısını oynamıştım ama çok uzun gelmişti. Peki benim üyeliğim kendi kendine iptal olmuş. Hiçbir şey yapmadım. Yardımcı olacak biri var mı? Ben onu söyleyecektim Angel'cığım. Yani ben inanın ki sadece yayından yayına buraya oturuyorum. Normalde kurcalamıyorum. Girmedim. Yani hiç benle alakalı bir durum değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Üzüldüm böyle olmasına da bir şey yapabilsem keşke elimde olan. Hani ama ben verebilsem veririm. Ama nasıl oluyor? Nasıl yaptın? Neden oldu? Hiçbir fikrim yok. Neden iptal olmuş? Süresi dolmuş olabilir mi? Ama değil değil mi? Yeni olmuştun. Bende şey bile gözükmüyor. Hani önceden üye olmuş olanlar bile gözükmüyor. O yüzden bilmiyorum. Keşke yardımcı olabilseydim. Üzüldüm cidden. Seylancığım merhabalar. Sana da işaret kartlarından. Oha! Başa almış ama beni. E ne olacak şimdi? O zaman oraya kadar hızlı hızlı ilerletsem seçimlerimi hatırlamıyorum. Nasıl yapacağız ya? Hikaye beni başa almış. Üzüldüm şu an. Evet Seylancığım, senin için ilk mesajımız istediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. İlk mesajın. Orkuncuğum selamlar, hoş geldin. İlk mesajım bu. İkincisi serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbest takmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. İkisi birbirini çok destekliyor. Burada da su akar yolunu bulur dedi. Burada da senin için güzel bir plan var diyor. Çok şey yapmayan kafana bunları takma. Ve son, bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bu da son kartında tatlım. Umarım senin için anlamlı olmuştur. Abla, Amrut'u görüyorum. Hiçbir şey görmedim. İkinci bölümdeyim. Şimdi ben hızlı hızlı geçeceğim. Bankada app hatası da olabilir, engel. 5 ay olmuştu. Süre şeyi var mı ki? Yok mu? Ay inanın onu bile bilmiyorum. Belirli bir süre sonra dolmuyor mu? Doluyor.
Ben buraları geçiyorum. Buraları okumuştum. Hatırlıyorum bir soruşturma yapıyorduk bu polisle. Hoş geldin Edelincim. Polis dediğim o şey. Çocuğun adını unuttum ya. Ay bu bölüm ne lanetli bölümmüş. Ben bunu kaç kere başa aldım değil mi? Bir kıyafet muhabbeti için de almıştım başa. Zaten seçiverdim. Onu mu seçmem gerekiyordu acaba? Ben vefa yolundan gitmiyordum ya. Ay cidden lanetli bu bölüm. Yine başa alacağım. Şimdi bir bakayım. Evet ben vefa şey yapmıyordum. Üf, mum yakacağım bu bölüm biterse ya. Gerçekten beni çok yordu. Rica ederim Seylancığım. Gerçekler bu ara ilahiyata yöneliyorum. Güzel. Abla bir tane puandan bir şey olmaz. Zaten iki satır geçtim. O yüzden bir tane puan bence önemli. O bir tane <laughs> puan hakkımı sonraya bırakayım. Çayın da aldı ya. Çayım gitse ne olacak? Ben zaten <laughs> çayları bitiremiyorum ki. Abla bağımsızlık seçeneklerini yazıyorum. Bir dürüst olman gerekirse, olmak gerekirse iki bağımsızlık. Teşekkür ederim Lalayla'cığım. Çok sağ ol. Bu sadece bir pijama diyeceğim değil mi? Tamam ben bağımsızlık yolundaydım değil mi? Ay ciddi, cidden moralim bozuldu. Yarısını oynamıştık ya. İtalya cinlerin nasıl? Bir de bu muhabbetten ötürü ah ben bunu parayla mı almışım? Bu şaka mı? Elmas vermişim önceden. Neler oluyor ya? Ben modla almadım mı bunu? Kafam çok karıştı şu an. Lanetli gerçekten bu bölüm bir şeyler var. Basarsam gider mi? Bastım.
Sürekli aynı dertten sınanıyorsan alman gereken ders hala almamışsın. Evet ya, buradan almam gereken ders. Elmas şelalesi vardı o gün. Öyle mi vardı? Ha. Doğru ya, Elmas Şelalesi vardı. Hay aklınızla bin yaşayın. <laughs> Bu saç çok güzel. Seçtik. Kafama tesbih taktığım gün. Ay. <laughs> Kendimi gördüğümde korkmuştum ya. Gerçekten. Al. Pahalısını alacaktık burada her şeyin. Çirkin çirkin. Bilge uzaylıların dadanıyor. Evet. Bugün uzaylılarım burada. Bilge'nin kırmızı ruju nerede? Burada. Şey, biraz yakışıklı göreyim süreceğim. Daha modumu yakalayamadım. Annemi özlüyorum. Bunu düşünmemeye çalışıyorum. Anamı özlüyorum demiştim sanki ben, değil mi? Yine vefayı aldım. Neyse, bu sefer başa sarmayacağım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şu an sınam sınam sınanıyorum resmen. Bilgecim selamlar. Eda selam. Hiç akıllanmıyor. <laughs> Ay! Ay saçımı yolacağım şimdi, sinir oldum. Ay. Kardeşim. Küçük kardeşim. Ama Allah güzel kız. Gözleri çok güzel. Abla storyleri neydi öyle? <laughs> Senin kaderin abla. Beğendiniz mi? Çok komik değil mi? Çok eğlendik. Ablam sinirli, her gün üstüne geliyor lanetli bu. Ay bu bölümü bir bitirsem gerçekten. Ya fark etmez, ver oradan bir şey. Önemli olan bacak değil miydi? Abla önceki tüy... Evet evet, neler yapmıştım, neler yapmıştım, neler yapmıştım. Tüy de takmıştım. Bilge sen kimin yolunda? Daha ikinci bölümü tamamlayamadım ki, kimsenin yoluna giremedim. Zaten iki karakter gördüm. Biri az önce biraz şimdi gelen çekik gözlü. Bu. Erkek. Erkek. <laughs> Hoş. Beğenmiştim bunu. Tatlı bir bey. Arkadaki müzik çok güzel. Evet. Doğru.
Sınam sınam sınanmak sözlüğe eklendi. <laughs> Bu seçim. Ryan kıyafetimi takdir etmiş. Evet, Ryan için ruj süreriz o zaman. Rujumuzu sürelim. Güneşimiz doğsun. Şu soruyu sormayın artık. Bilge hep herkesin rotasında olur. Saygılar şelale. Dur rujumu buraya koyayım. Sonra kaybolmasın. Ben en çok bu hikayeyi seviyorum. Zaten birçoğunuz bu hikayeyi çok seviyorsunuz. O yüzden Killian yolu. O yüzden bu hikayeye de öncelik vereceğim. Ratan'dı. Samış. Sevmiştim ben bu çocuğu ya. Hatırlıyorum. Ratan için kırmızı ruj sürülür. Sürdük. Hadi kaldığımız yere gelelim. Evet, bu sahnelerde bir yerde kalmıştım. O yarısına bile gelmemişim. Ama kızı soruşturma yapmıştım. Buralara geçmiştim. Çok erken ayrılıyorum ama uykum var. Sohbet çok zaman kopmam. İyi geceler. Kendine sahip çıkabiliyorsun. İkinci bölümdeyim Eda'cığım. Ratanlı bir sorusunu sınamadım. Venüs merhaba. Herkes köşesine almış. Kilyancılar, rotancılar, amritçileri göremedim. <laughs> Bu hikaye Killian demiştim. Ben. Yine Killian olsun. Bay Kelepçe. <laughs> Yine Killian olsun. Çünkü ikinci bölümün devamı olarak yayınlayacağız ya bunu. Şimdi ikinci bölümün başını izleyenler farklı bir şey çıkmasın. Öyle başlamıştım. Aslında ben hikayeye yarım kaldığım yerden devam edeceğime dair çok umutluydum ama niye sıfırlanmış bilmiyorum. Çok uzun zaman geçti diye galiba. Flört olayları bu ara nanay. <laughs> Edalincim. Ne date'imiz var ne flörtümüz.
Burada ne diyecektim? Soruyu okumadım. Evet, lütfen kendim halletmeye çalışacağım. Ne demeliydim burada? Bende de öyle oluyor bazı hikayede. Ben aslında hiç yarım bırakmam ama Rüzgar hani birinci sezonda Killian'a aşık olduk falan ama Amrit araya girince dengeler bozuldu. Çok merak ediyorum. Amrit'in adını çok duydum. Bir gelse de yüzünü görsek. Angel'cığım nereye? Gidiyor musun? Elmaslı bu. Hangisi elmaslı? Evet dersen özel sahne. Ha tamam. Hayda. Bunu da açık mı unutmuşum bir de? Ha, şimdi ortamdan çatlayacağım. Zaten açmıştım ben bu sahneyi. Allah Allah. Burayı görmüştük zaten. Neyse ki sorun yok. Bu sahne elmas sahne. Ben gülmeyeyim de kim gülsün? Yani bu gece çok bahtsızlığım, talihsizliğim, şanssızlığım üzerimde galiba arkadaş. <laughs> Neler oluyor ya? Aa! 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 Yeter yahu. Neyse temizlikçiyle de konuşmuştuk. Onu da hatırlıyorum. Ahmet'ten uzak dur, aşırı yakışıklı mı iğrenç bir kişilik. Abla internetten baksana. Yo bakmayacağım, sürpriz olsun gelince. Ne diyecektim? Kızın konuşması için. Evet ya. Ha, Masal'ın selamı var size bu arada. Arkadaşlar. Çete benden selam söyle dedi. Konuştuk bugün. Hem yurtta interneti çok iyi çekmiyor. O yüzden hani kasıyor, katılamıyor. Hem de yoğun ödevleri hazırlaması gereken, yapması gereken çok şey var. Bir mi? Sert mi olacağım? Öyle miydi? Sanki sert olmasa mıydım? Konuşuyor musun Masal Hanım'la? 2-3 vefa tam ve bir. Evet evet konuşuyorum. Matu bana dürüst olabilirsin. Gerçi Instagram'a da çok girmiyor bu aralar da. Tamam burayı Buraları da okumuştuk. Merhaba Ayşe'cim, hoş geldin. Teşekkürler burada Monika ve Layla'cığım. Söylediğiniz için. Sari. Okuyayım mı artık? Bakayım. Yok, buraları da okumuştum ya. Yüzde kaç? %100 olmuş. Arkadaşlar oha. Ben geçen yayın kaleyi yarım bıraktım sanarken aslında bitirmiş miyim? Birkaç kere daha bassaymışım hikaye bitiyor muymuş? Çok şaşkınım şu an. <laughs> Ne oluyor be? Aa, ne kadar absürt bir yayın oldu bu ya. Tebrik ediyorum. Ve geçen yayın kimse bana demedi mi? Abla birkaç satır daha okusan bitiriyorsun aslında. Zaten ikinci bölümü oynamışım ben. Abla Instagram adın nedir? Hangisini soruyorsun? Kanalım mı benim mi? Arkadaşlar geçen ikinci bölümü buraya kadar ben seslendirdim ve dedim ki yoruldum artık bırakalım sonra devam edeceğim. Geçen yayın seni kaybettik. <laughs> Evet, kafamda tesbih tüyü falan. Kafam biraz ağırlaşmıştı. İyi yayında arada yapalım böyle bir şey. <laughs> Bu ne saçmalıktı ya? Bir saniye. Ana. Doğru, diplomat odasına girip bir odayı son kez titiz bir şekilde incelememiz gerek. Bu Bayvaşi odası aynı halde duruyor değil mi? Bir de okuyayım bari, ne yapayım? <laughs> Hiç okumamış olmayayım. <laughs> Evet, otel çalışanlarının hiçbir şeye dokunmamaları gerektiğini gayet net bir şekilde açıkladım. O halde oraya geçelim. Personelin verdiği bilgiler araştırmamızda kullanılmayacak kadar az. Aslında hizmetçi kızlardan biri odada bir şey bulmuş. Bay Hayes kaybolduğunda o kız odasındaymış. Otel müdürü onu oraya birkaç gündür kayıp olan misafiri kontrol etmesi için göndermiş. <laughs> Haber elçiliğe ulaşınca bu dava ile bizzat İngiltere hükümetinin ilgileneceği düşünüp polise <laughs> odadaki her şeyi olduğu gibi bırakmalarını söyledim. Hay bunu da yaşadık yani. Çok şaşkınım ve çok garip hissediyorum.
Gerçekten ya. <laughs> Ya bu çok komik bir olay değil mi ama? Ben bir hikayeyi okuyorum. Aslında sonuna kadar gelmişim. Ve chat'teki hiç kimse aslında bitmek üzere falan demiyor bana. Yani. <laughs> Umarım kale isteyenler tatmin olmuştur. <laughs> Talya. Ay çok komikti. Peki o hizmetçi kız orada ne bulmuş? Devam ediyorum. Ben de bilmiyorum, bana söylemeden. Zaten hemen o gün istifa etmiş. Odaya geçmemizi öneririm. Bakalım bu ekmek kırıntılarının izi bizi nereye getirecek? Ya bu ne? Yemin ederim yıl bitmeden son şakasını yaptı bana. Vallahi. Son golünü de attın. Helal olsun kale. Ben ikinci bölümü kaç kere başa aldım ya? Bir tane de vefa aldım. <laughs> Ağzına sağlık abla. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. <laughs> Bu neydi ya? Dur dur gül ya. Tespihe sözüm vardı, ona geçelim. 25 dakikalık bir rekor bu. Evet arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Cidden kapatacağım. Çünkü açıp kapamamız lazım. Tabii ki bir yayın daha açacağım. Böyle olmaz. Böyle bırakmam. Olmadı çünkü bu. Ama yani bu da yaşandı. Bu da yaşandı. Ama tabii ki her hikaye sonunda bir kart çekme yapıyoruz ya. Şöyle bir hızlı bir kıssadan ise mesajımızı alalım. Dıvan var. Evet, dıvanımız var. Şöyle bir... Bu sefer kalem koyalım. Turuncu kalem, pembe kalem. Kalemler de yerinde durmuyor. Çok güzel. Ve sarı kalem. Videodan sonra kafanın güzel olduğunu anladık zaten. Takma kafaya. Bilgi o videodan sonra. Hangi videodan sonra? Dünyanın en güzel yayınıydı. <laughs> Seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Ben de bir seçeyim. Ben de sarıyı seçtim. Evet. Turuncuyu seçen arkadaşlarım için mesaj. Wow, görkemli krallık. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerlerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol.
Evet. Pembeyi seçen arkadaşlarım. Koşulsuz gerçek aşk. <laughs> Ay ne şanslısınız. Aşka yüreğini aç. Seviyorum ve seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Ne güzel bir tariftir bu. Çok güzel. Evet ve sarı. Ben de bunu seçmiştim. Bakalım sarı. Ah, düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Tırstım şu an. <laughs> Aşka yürek gerek anlasana. Seni asla kırmayacağım. Geç mi kaldın yazmış Nazlı da. Evet tatlım. Evet arkadaşlar, hızlı bir veda ediyorum. Bir kahve yapıp geliyorum. Gerçekten 5 dakika sürmez, tamam mı? Kapatıyorum. 5 dakika sürmez. Canlı yayını beğenen herkese teşekkür ederim. Yorum yazın bir de altına biraz. <laughs> Yayını kapatıyorum. 5 dakika sonra buradayım. Gelin arkadaşlar. O zaman birlikte karar verelim. Gelenlerle ne oynayacağımıza. Tamam. Öpüyorum. Kahvemi alıp geleceğim. <laughs> Bize 25 dakika kahve 5 dakika. <laughs> Saçmalık ama ne yapalım. <laughs> Ya hadi görüşürüz arkadaşlar 5 dakikaya. Bu neydi ya? Neydi?